Huawei switch'imizin genel konfigürasyonunu anlatacağız. Display komutlarını öğreneceğiz. VLAN oluşturma, VLAN'a isim verme, açıklama kısmı verme, daha sonra VLAN'a IP verme, interface VLAN oluşturma, daha sonra bunu silme, interface'in içerisindeki komutlar, route verme, IP route static'i göstereceğim. LACP'yi göreceğiz. Trunk ve access portları göreceğiz. Başlıyorum. İlk başta şu anda benim sisteme giriş yapmadığım için tekrardan beklediğim için süre geçti. Tekrardan giriş yapacağım. Kullanıcı adımızı girerek switch'imize giriş yapıyoruz. Siz ilk giriş yaptığınız sırada onu sormayabilir veya default şifresini ve password'unu sorabilir. Kullanıcı oluşturduysanız bu şekilde direkt devam edebilirsiniz. Kullanıcı ismimi yazarak sisteme giriş yaptım. Karşıma ilk çıkan ekran bu şekilde. Burada büyüteyim biraz ekranı. Şimdi Enter'a basarak aşağıya inebiliyorum. Burada soru işaretine basarsam bana burada hangi komutları kullanabileceğimi gösteriyor. ARP, backup, CD diyerek bir direction yapabiliyoruz. Change direction açılımı da. Zaten yan tarafta hemen bize gösteriyor bu açıklamasını komutun. Clock diyerek sistem saatini ayarlayabiliriz. Delete diyerek silme yapabiliriz. Copy yapabiliriz. Configuration modu var. Bu şekilde rename, system view, telnet, SSH'ı arıyorum. SSH burada yok. Bu şekilde yapabileceğim tüm işlemleri soru işareti yaparak buradan görüntüleyebilirim. Örneğin buradan clock gördük. C'ye bas, C yazdım sadece. Tab'a bastım. Bana C harfindeki tüm komutları sırayla getiriyor. Tab'a basıyorum ben şu anda. Sırayla döndürüyor bunu. C'deki bütün komutları sırayla döndürüyor. Clock'a yazdım. Bir boşluk bıraktım. Soru işaretine bastım. Clock, date time, daylight saving time ve time zone'umu söylüyor. Buradan time zone'umu ayarlayabilirim. Time zone yazdım. Tab'a basarak tamamladım. Bir daha soru işaretine bastım. Benden bir numara istiyor. Time zone'umun numarasını buraya öğrendikten sonra girerek time zone'umu ayarlayabilirim. Buradan display komutuyla gösteriliyor mu time zone onu bilmiyorum. Display clock dedim. Bir daha soru işaretine bastım. Göstermedi. Enter'a bastım. Şu anda benim time zone'umu gösterdi. Şu anda artı 8'miş. Mesela time zone ayarlaması henüz yapılmamış. Bunu değiştirebilirim. En azından günü doğru, saati yanlış. Benim şu anda saatim 12.03.
Evet, bu şekilde artı 8 olarak göstermiş. Artı 3. Ben İstanbul'dayım. Türkiye'deyim. Bu şekilde time zone'umu görüntüleyip ayarlamasını yapabilirim. Sisteme ilk defa giriş yaptım. Bir hostname vermem gerekebilir. Bunun için buradan bu şekilde system yazınca olmadı. Şöyle yapalım. System View diye bir seçeneğimiz var. Bu bazı switchlerde enable, Cisco switchlerde enable yazarak giriyoruz. Burada System View diyerek Enter'a basarak bir sonraki daha ayrıcalıklı bir moda geçiş yapıyoruz. Burada çok daha fazla komut var. Çok daha fazla yapabileceğimiz yetenekler artıyor. Buradan görüyorsunuz. Birçok değişikliği biz burada yapacağız. Örneğin sistem name'ini değiştirmek istiyorum. Buradan SYS yazdım. Soru işaretine bastım. System netid veya system name diye karşıma iki tane seçenek çıkardı. Burada görmüş olduğunuz gibi. Neye daha bastım? Tamamını tamamlamadı. Çünkü ben soru işaretine bastım. Eğer soru işareti değil de tab'a bassaydım sırayla bana seçenekleri hani hangisiyle tamamlayayım gibi getiriyor. System name seçeneğine geldim. Boşluğa bastım. Bir daha soru işaretine bastım. Benden 1 ila 246 karakter arasında bir hostname belirtmemi istiyor. Text olarak buraya yazmış. Örneğin mesela test yazabilirim. İşte office switch yazabilirim. Gibi gibi. Bu şekilde sistem name'ini de değiştirebilirim. Local user oluşturmak için öncelikle triple A yapıyoruz. Soru işareti yapıyorum. Burada A'dan sonra yazabileceğim komutlar da çıkıyor. Direkt Enter'a basabileceğimi de anlıyorum. Çünkü burada en alttaki CR yazan kısımdan yani bu komutu direkt kullanabileceğimi bana gösteriyor. Enter'a bastım, içine girdim. Burada soru işaretine basarsam yapabileceğim tüm seçenekleri görebilirim. Ben bir local user oluşturmak istiyorum. O yüzden local ya da loc yazdım. Tab'a bastım. Bir daha soru işareti yaptım. İki tane seçenek var burada. Local user'ı seçtim. Bir daha soru işaretine bastım. Benden bir username istiyor. Yeni bir name oluşturabilirim. Eğer var olan bir kullanıcıda bir değişiklik yapmak istiyorsam, örneğin bende bir admin kullanıcısı var. AD yazdım. Tab'a bastım. Kendisi tamamladı. Bir daha soru işaretine bastım. Şimdi bu kullanıcı için neler yapabilirim? Access limit koyabilirim. Expire date koyabilirim. Yani user'ın sonlanmasını sağlayabilirim. FTP, HTTP directory, idle timeout verebilirim. Password, privilege, service type, state, time range ve user type'ını buradan belirleyebilirim. Örneğin user oluşturdum. Yeni oluşturuyorum buna. İsmini de admin verdim.
Servis type'ını ayarlamak için yani nereden giriş yapacak? SSH mı yoksa HTTP mi? Service type yaptım. Soru işaretine bastım. Seçeneklerim bunlar. FTP, HTTP, PPP gibi telnet seçeneklerim var. Örneğin SSH seçtim. Sadece SSH değil ama HTTP ile de bağlamasını istiyorum. HTTP yazdım. Onu da seçtim. Ben her seçtikçe buradaki seçenekler gidiyor farkındaysanız. HTTP buraya yazdığım için karşıma tekrar göstermedi HTTP'yi. Bu şekilde Enter'a basarak servis type'ını belirleyebilirim. Servis type'ını belirledim. Bu kullanıcım için bir şifre belirlemem gerekiyor. Password'a tık password yazdım. Soru işareti yaptım. Chipper veya irreversible chipper var. Ben buradan chipper'ı seçiyorum. Burada user password ve chipper text olarak yazacağım çünkü. Buradan bir daha soru işaretine bastım. Benden 8 ila 128 karakter arasında bir şifre girmemi istiyor. Güçlü bir password girmemi istiyor. Password'unu girdim. Normalde hani bunu kimse göremeyecek tabii girdiğiniz zaman. Kendiniz gireceksiniz. Daha sonra bunu şifreli bir şekilde gösteriyor zaten. Şimdi girdim. Bunun için bir privilege, bir yetki düzeyi belirlemem gerekiyor. Privilege yazdım. Soru işaretine bastım. Level yazdım. Yine soru işareti. 0 ile 15 arasında bir yetki vermemi istiyor. 15 diye yetkiyi verdim. Daha sonra burada idle timeout veya access limit belirleyebilirim. Enter'a bastıktan sonra local user'ım oluşturulmuş olacak. Eğer bunu görüntülemek istiyorsamsa buradan display this neyin içerisinde olursak olalım bu komutu çalıştırabiliriz. Display this komutuyla sistemin içerisindeki konfigürasyonları buradan görebilirim. Örneğin buradan bir local user admin oluşturulmuş. Şifresi chipper olarak burada irreversible chipper olarak oluşturulmuş. Daha önceden vardı dediğim gibi. Şifreli bir şekilde güçlü bir password burada var. Yani bu benim girdiğim password değil. Bana böyle şifreli bir şekilde gösteriyor password'u. Privilege level'ini, service type'ını buradan görüntüleyebiliyorum bu şekilde. Local user'ımızı oluşturduk. Buradan geri gitmek istiyorum. Q yazdım. Tab'a bastım. Tamamladı. Enter'a bastım. Şimdi sıradaki işlemimiz VLAN oluşturmak. VLAN VL yazıp tab'a bastım. Soru işareti yazdım. Benden bir VLAN ID istiyor. VLAN ID'sini örneğin 20 şeklinde oluşturdum. VLAN 20 yazdım. Enter'a bastım. Şimdi burada ne yapabilirim? Karşıma birçok seçenek çıkıyor. Bu VLAN'a bir isim verebilirim. Örneğin name yazdım. Ve bu VLAN örneğin IT VLAN'ı. Name'ini IT yaptım. Enter'a basarsam ismini IT yapacak VLAN 20'nin. Veya burada ne yapabilirim? Bir description yapabilirim. Description komutuyla burada bir text olarak 80'den fazla olmayacak şekilde no more than 18 characters diyor. 80'den fazla olmayacak şekilde bir 80 karakterden fazla olmayacak şekilde bir description burada da ekleyebilirim. VLAN'ımı burada oluşturdum. Name'ini verdim. Daha sonra buradan çıkış yapıyorum. Quit diyerek bir geri gidebilirim. VLAN oluşturdum mu oluşturmadım mı nasıl bakacağım? Display VLAN yazacağım. Ve buradan VLAN'ımın ID'sini, VLAN'ın oluşturup oluşturmadığını görüntüleyebilirim. VLAN oluşturduktan sonra şimdi oluşturduğumuz bu VLAN'a IP atamasına bakalım. VLAN'a IP atamak için öncelikle interface komutunu yazıyorum. Daha sonra VL yazıp tab'a basıyorum ve VLAN if olarak VLAN interface şeklinde bir tamamlama yapıyor. Soru işaretine bastım. Benden 1 ila 4094 arasında bir VLAN numarası istiyor. Örneğin buradan 20 yazdım. Boşluk bıraktım. Soru işareti yaptım. Bu kadarmış. Başka bir ilerleme yok. Enter'a bastığımda VLAN interface'imi şu anda oluşturdu. Ben bu interface'e bir IP vermek için IP yazdım. Boşluk bıraktım. Adres yazdım. Soru işareti yaptım. Benden bir IP adresi istiyor. Örneğin 10.20.30.5. Ben buraya IP verdim. Bu IP'yi verdim. Boşluk bıraktım. Soru işaretine bastım. Benden bir subnet mask istiyor. Yani slash bunu 0 ile 32 arasında bir değer olarak da yazabilirim. Örneğin slash 24 için 24 de yazabilirim veya 255 255 255 0 şeklinde de yazabilirim. Boşluk bıraktım. Soru işaretine bastım. Şimdi bu şekilde IP adresini verebilirim. Bu şekilde tamamlamış oluyorum. Burayı sildim. Dediğim gibi buraya 24 de yazabilirdim. Bu şekilde IP adresini vermiş olurum. Bu interface'e bir description da yazabilirim. Buradan interface'imi description IT interface şeklinde yazabilirim. Burada 242 karaktere kadar fırsatımız var. Biz bu şimdi quit diyerek buradan çıkış yaptım. Şimdi bu interface'i oluşturdum. Ancak nasıl görebilirim oluşturup oluşturmadığımı? Display interface brief komutuyla oluşturduğum bu interface'i buradan görebiliyorum. VLAN if up durumunda down. Çünkü herhangi bir şeye bağlı değil. Yani IP adresi vermedik. Şimdi protokol olarak IP protokolü burada çalışmıyor şu anda. Ben bunu oluşturdum ancak silmek istiyorum. Nasıl sileceğim? Bu komutumuzda silme komutu undo komutu arkadaşlar. Undo interface VLAN if 20 diyerek buradan silebilirim. Burada bana biraz sürebilir diyerek daha sonra succeed uyarısını verdi. Tekrardan bu komutu tekrar çalıştırmak istiyorum. Tekrar yazmak istemiyorsam yukarı ok tuşuna basarak bir önce yazdığım komutu buradan görüntüleyebiliyorum. Geldim buraya, tekrardan Enter'a bastım ve VLAN interface'im, VLAN 20 interface'im buradan gittiğini görüntülemiş oldum.
VLAN interface'imize IP verip oluşturmamız da bu şekilde. Eğer VLAN interface'imize IP verdikten sonra bu switch'e bu VLAN'dan ulaşıp ulaşmadığımızı görüntülemek istiyorsak buradan ping komutunu kullanabiliriz. Ping yazdım. Örneğin ben kaç vermiştim? 10, 20, 35 vermiştim. Buraya bir ping denemesi yapabilirim. Şu anda olmadığı için ping atmadı. Bu şekilde Ctrl C diyerek de çıkış yapıyorum veya bitmesini beklerim. 4-5 paket atıyor. Paket kaybı olduğu için %100 paket loss dedi. Eğer sizde de böyle diyorsa ping atmanız bu şekilde gerçekleştiyse bağlantı sağlayamamışsınızdır. Eğer ping atabiliyorsanız da bir sorun yok demektir. Şimdi VLAN'ımızı oluşturduk. IP'mizi verdik. Bu IP için, bu switch için bir static route vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunun için static route vermek için IP boşluk route tire ya da buradan soru işareti yaparak da görebilirim unuttuysam eğer, tire static yazdım. Soru işaretine bastım. Benden bir destination IP adres istiyor. Yani destination demek nereye, hedef, nereye gitmek istiyorlar. Nereye gitmek isterse istesin demek. Yani ben her türlü sen şu IP'ye gönder demek istiyorum. O yüzden 000 yaz. Yani tüm IP'leri ve bu IP'lerin altındaki tüm subnet mask'ları şöyle 000 yazdım. Sen git şeye gönder. Buradan direkt gateway adresi yazabilirim. Veya direkt porta gigabit ethernet diyerek porta yapabilirim. Veya direkt VLAN interface'ine yönlendirebilirim. Gibi gibi seçeneklerim veya direkt null şeklinde ayarlayabilirim. Boşluğa gönderebilirim. Buradan da örneğin istediğim 10, 20, 30, 1'e göndermek istedim. Sen dedim buraya gönder. Buradan enter diyerek tamamlayabilirim. Veya bir description'da yazabilirim. Tag de yapabilirim. Router tag de yapabilirim. Bu şekilde de static route'umuzu verdik. Şimdi VLAN'ımızı oluşturduk. VLAN'ımıza IP verdik. Silmeyi öğrendik. Static route'umuzu oluşturduk. Şimdi interface'imize bu VLAN'a atamayı veya interface'imizde trunk ve access portlarını nasıl ayarlayacağımızı öğreneceğiz. Buradan interface yazıyorum. Soru işaretine basıyorum. Karşıma çıkan seçenekler bunlar. ETH trunk, Gigabit Ethernet, Loopback, Tunnel, VLAN if, X Gigabit Ethernet veya bir range belirleyebilirim. Örneğin ben 1'den 10'a kadar, 1'den 10'a kadar ki tüm portları VLAN 20'ye atamak istiyorsam buradan range yazmam gerekiyor. Range yazdım. Soru işareti, buradan Gigabit Ethernet yazacağım ama siz hatırlamadıysanız soru işaretine basın. Gigabit Ethernet dedim. Soru işaretine bastım.
Benden bir slot numarası istiyor. Şu anda 0 ile 0 arasında demek ne demek? Yani sende bir tane slot var zaten. O da 0. Yazdım. Bir daha soru işaretine bastım. Benden ne yazmamı istediğini burada gösteriyor. Bu şekilde burada gördüğünüz slash'ı koydum. Bir daha soru işaretine bastım. Benden bu sefer de yine 0 ile 0 arasında bir rakam girmemi istiyor. Bu da zaten 0. Yazdım. Bir daha soru işaretine. Çok uzattım burayı ama hani mantığını anlamanız için söylüyorum. 0 yazdım bir daha. Çünkü bu switchlerde göre değişebiliyor. Örneğin burada bir stack yapısı varsa burası 1 0 şeklinde de olabilirdi. Ne yazacağımızı bu şekilde öğrenebiliriz. Bir daha soru işaretine bastım. 1 ile 24 arasında bir rakam girmemi istiyor. Örneğin ben buradan 21 ile 10 arasını demiştik. 1'i yazdım. Soru işareti yaptım. To. Yani nereye kadar? To yazdım. Buraya hızlı geçeyim o zaman. Bir daha gigabit ethernet yazdım. 0 0 10 deyip enter'a basarsam ben bu konfigürasyonun içine girerim. Yani yaptığım tüm değişiklikler bu range aralığının içerisinde gerçekleşmiş olur. Veya ben sadece tek bir interface'te bu değişikliği yapmak istiyorsamsa eğer direkt buradan gigabit ethernet 0 0 8'i seçerek işlemlerimi gerçekleştirebilirim. Enter'a bastığım zaman bu şekilde Gigabit Ethernet 008'in içinde olduğumu bana gösteriyor. Buradaki konfigürasyonu görmek istersem display dis yazarım. Bu şekilde enter'a basarım. Burada ne yapılmış? Burada yazılan komutları ben görebiliyorum. Burada yazılan komut port link type access belirlenmiş ve VLAN olarak da 200'e atanmış. Port default VLAN 200. Bu şekilde yaparsak portumuzu access olarak VLAN 200'de çalıştırmış oluruz. Burada ekstra ne yapabiliriz? Description yazabilirdik. Description komutuyla buradan bir description yazabiliriz ki yazmalıyız da zaten. Bu her zaman işimizi kolaylaştırır. Burada başka ne yapabiliriz? Port link type olarak başka seçeneklerimiz neler? Port yazdım. Boşluk bıraktım. Link type, link type yazdım. Burada istersek hibrit yapabiliriz, trunk yapabiliriz veya negotiation'ları ayarlayabiliyoruz. Trunk yapmak istersek buradan trunk yazıp enter'a basıp devam ediyoruz. Daha sonra buradan trunk yazdıktan sonra trunk ayarlamak için de port trunk yazıyoruz. Şu an ben tab'a bastım, tamamlamadı çünkü modu trunk'a almadım. Konfigürasyonda bir değişiklik yapamıyorum şu anda. Siz yapabilirsiniz. Port trunk yapmak istiyorsanız veya ben size şuradan da gösterebilirim. Al buradan bir trunk interface'imi bulup size oradaki konfigürasyonu göstereyim. Quit diyerek buradan çıkış yaptım. Interface'leri göstermek istiyorum size. Bunun için konfigürasyonlara bakmam gerekiyor. Display Current Configuration dedim. Buradan Boş space tuşuna basarak aşağı doğru iniyorum. Buradan trunk interface bakalım. Mevcutta elimizde var mı? Burada bir description girilmiş. Link type trunk. Uplink olduğu zaten trunk, uplinkler trunk olur zaten. Port link type trunk yazdıktan sonra yazacağımız komut port trunk allow pass VLAN 2 to 4094. Yani bu aslında VLAN 1 dışında bütün VLAN'ları geçir demek. Burada VLAN all da yapabiliyorduk. Ancak VLAN 1'i geçirmemek her zaman daha sağlıklı olduğu için burada da geçirilmemiş. VLAN 2 ile VLAN 4094 aralığı geçirilmiş. Bu şekilde de trunk'ımızı ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. LACP nasıl ayarlıyoruz? Bunu inceleyelim. LACP ayarlamamız için şu anda System View tarafındayım. Yani daha ayrıcalıklı bir moddayım. Bundan gerisindeysem eğer quit dedim örneğin veya return komutuyla buraya geldiysem buradan tekrar System View diyorum. Daha sonradan ayarlamak istediğim LACP için interface yazıyorum ve soru işareti yapıyorum. Burada ETH trunk yazıp soru işareti yapıyorum. 127 adet burada LACP oluşturmamızı numara verebiliyoruz. 0'dan 127'ye kadar. 1 diyerek bu şekilde LACP'mizi oluşturmuş oluruz. LACP'mizi oluşturduktan sonra yazmamız gereken komut mod LACP static. Burada görüntüleyebiliyorsunuz. Mod LACP static komutunu yazıyorum. Daha sonra burayı port link type trunk diyorum ve port trunk allow pass VLAN hangisini geçirmek istiyorsam VLAN 20 veya VLAN 20 to 254 veya VLAN 20 boşluk VLAN 30 gibi gibi yazabilirim veya VLAN all. Bunu yazdıktan sonra quit diyerek bunun içerisinden çıkış yapabilirim. Ben şu anda LACP'mi oluşturmuş oldum bunu diyerek. Bu LACP'nin içerisine interface atamak istiyorum. Örneğin 8. portu buraya atamak istiyorum. Interface diyorum. Gigabit Ethernet 008'in içine girdim. Daha sonra buradan ETH yazdım. Tab'a bastım. Trunk 1 oluşturdum örneğin. Diyerek bu interface'i bu LACP'nin içerisine almış olurum. Quit diyerek çıkış yaptım. LACP oluşturup oluşturmadığımı görüntülemek için de display diyorum. ETH yapıyorum. Tab'a bastım. Tekrar tab'a bastım.
Benden bir numara girmemi istiyor. Veya numara girmeden de Enter'a basarsam bütün LACP'leri görebilirim. Burada herhangi bir LACP olmadığı için bana göstermedi. Eğer LACP oluşturmuş olsak bizim karşımıza öncelikle display current configuration yazdığımız zaman bu şekilde bir konfigürasyon göreceğiz. Interface ETH trunk 1, port link type trunk, port trunk allow pass VLAN on, mode LACP static şeklinde bir konfigürasyonu buradan görüntüleyeceğiz. Eğer biz display ETH trunk 1 yazarsak oluşturduğumuz için siz oluşturmuşsunuzdur. Burada karşımıza LAG ID'si içerisindeki port görüntüleyebiliriz. Bu şekilde görüntüleme yapabiliriz. Tüm konfigürasyonlarımızı tamamladık. Çıkış yapmak istiyoruz. Şu anda çalışır yaptığımız komutlar. Hepsi oluşturduğumuz şekilde devam eder. Ancak cihaz bir kapatılıp açılırsa üzerindeki konfigürasyon silinir gider. Bunun eğer çalışmasını istiyorsak, sürekli bir kalıcı belleğe alınmasını istiyorsak save komutunu kullanıyoruz. Buradan save yazdım, soru işareti yazdım. Save yapabilirim, soru işareti yapabilirim. Veya asıl benim kaydetmem gereken komut en son return yazdım. Nerede olursam olayım return yazarak en sona geçebilirim veya burada quit de diyebilirdik. Burada save diyorum. Soru işaretine bastım. Save all, save force, log file veya sadece save diyerek yaptığım değişiklikleri kaydını yapmış olurum arkadaşlar. Huawei Switch konfigürasyonu da bu şekilde. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala da abone olursanız çok sevinirim. Bu şekilde videoların, eğitimlerin gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başarılar dilerim. İyi çalışmalar.